Herkese merhabalar, sağlıklı günler diliyorum. Bugün size tiroid hastalıklarının tedavisinden bahsetmek istiyorum. Tiroidin değişik hastalıkları var demiştik ve çok da yaygın olduğunu söylemiştik zaten. Bazı otopsi serilerinde %50 insanda tiroid nodüllerinin olduğunu size daha öncesinde belirtmiştim. Bunun haricinde çok çalışması veya az çalışması var ve maalesef de bu organın da kanserleri var diye size belirtmiştim. Şimdi bunların tedavisinden kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle size hipertiroididen bahsedeyim. Hipertiroidi, tiroid bezinin aşırı büyümesi sonucu veya bazen içerisinde bir nodülün aşırı hormon salgılaması sonucunda ortaya çıkabilir. Biz bunu nasıl anlayabiliriz? Yani sıcak nodül olduğunu veya hipertiroidin olduğunu nasıl anlıyoruz? Bunu anlamak için hastaya sintigrafi çektirmemiz gerekiyor. Sintigrafide tiroid bezinin difüz büyüdüğünü görürsek, yani genel olarak çok büyüdüğünü görürsek buna Basedow-Graves hastalığı diyoruz. Gözlerde de ileri doğru büyüme oluyor ve zaten bizim için çok tipik bir yüz görüntüsü. Biz bu hastaları hemen tanıyoruz ve belirtileriyle de çarpıntısı, terlemesi, yerinde duramadığını hisseder, huzursuzdur, ishaldir, zayıftır hastalar. Bu şekilde şikayetleri zaten tiroid tahlillerini de yaptık ve hızlı çalışmasını gördük. Şimdi bunun sebebini aramak için ultrason ve arkasından sintigrafi istiyoruz. Ultrasonda da zaten nodülleri var mı yok mu bunu tespit ediyoruz. Arkasından da bu gördüğümüz nodüller acaba sıcak nodül mü diye emin olmak için de bunu görüntülemek için de sintigrafisini istiyoruz. Sintigrafi de bize bu nodülün hormondan çok aktif olduğu zaman o şekilde bir görüntü veriyor. Veya tiroid bezinin çok genel olarak hormon salgılamasıyla bu hipertiroid tablosunun olduğunu görüyoruz. Hipertiroidi de bir diğer tedavi seçeneği de radyoaktif iyot kullanılmasıdır. Bu cerrahi olmayan bir yöntem. Burada da ne yapıyoruz? Hastaya radyoaktif bir iyot içiriyoruz ve bu hastalar 48 saat boyunca izole bir ortamda kimseyle görüşmüyor. Çünkü radyoaktif bir maddeyi diğer insanlara da taşımaması için. Burada da verdiğimiz şeyle radyoaktif maddeyle tiroid bezi burada adeta tahrip olmuş oluyor ve artık çalışamaz hale geliyor. Bu şekilde tedavisi yapılıyor veya duruma göre cerrahi seçenekte gündeme alınabiliyor. Hastayla beraber bunun kararını vermek gerekiyor. Bunun haricinde hipertiroidi ilaçla da tedavisi mümkündür ve zaten uzun yıllardır yapılan bir tedavi. Bunlara antitiroid ilaçlar diyoruz. Bunların da birkaç tane çeşidi var. İsimlerini şimdi sizlere telaffuz etmeyeceğim. Ancak bu şekilde de yapabiliyoruz. Antitiroid ilaçları da başladığımız zaman birkaç yıl sonra bu ilaçları kesiyoruz. Çünkü hipertiroidin arkasından özellikle otoimmün tiroiditlerde gördüğümüz durum bu. Birkaç yıl sonra hastalık düzeliyor ve normal seyrine giriyor. Ancak bunun da birkaç yıl ötesinde bu sefer o tiroidit devam ettiği için hızlı çalışma, normal çalışma ve birkaç yıl arkasından az çalışma hipotiroidi dediğimiz tablonun ortaya çıktığını görüyoruz. Bu sefer tabii ki burada Tedavi şeklimiz değişiyor. Birisinde tiroidin hızını keserek tedavi veriyorduk. Şimdi hipotiroidi olduğu zaman da yerine hormon tedavisini vermemiz gerekiyor. Hipotiroidin de sebepleri bazen doğuştan da olabiliyor. Bazen bizim yaptığımız bir cerrahi girişim sonucunda dokunun çok küçülmesi, azalması veya tamamen alınmasıyla girişim sonrası gelişen bir hipotiroid olabiliyor. Veya en sık da gördüğümüz Hashimoto adını verdiğimiz orta yaşlı bayanlarda özellikle daha sık başlangıç yaşı olarak gördüğümüz bir tablo. Bu durumda da otoimmün tiroid sonucunda tiroidin kendi kendine artık belli bir zaman sonra antikorların artmasıyla çalışamaz hale gelmesiyle hipotiroidi görüyoruz. Tedavide de yerine hormon tedavisini veriyoruz. Burada verdiğimiz hormon, tabi adı hormon deyince bazı insanlarımız telaşlanıyor. Kilo alır mıyım diye. Tiroid hormonları kesinlikle kilo aldırmaz. Tam tersi hipotiroidi hastaları metabolizması çok yavaşladığı için kilo alacaktır. Hatta birçok bunun başka bulgularını da göreceğiz. İşte kabız olacaklar bunlar. Hatta düşünce güçleri bile, bakışları bile sanki böyle yavaşlamış gibi hissedecekler. Ciltleri matlaşacak. Çünkü metabolizması yavaşlamıştır. Ve buna bağlı olarak da bu insanlar kilo alır. Bizim burada vereceğimiz tiroid hormonu dışarıdan verdiğimiz ihtiyaca göre onun dozunu ayarlıyoruz. Kesinlikle kilo yapması gibi yan etkisi burada söz konusu değil. Şimdi bir diğer durum, nodüler guatr karşımıza çıktığı zaman tedavisini nasıl yapmamız gerekiyor? Eğer ki nodüler guatr tek bir nodül ise burada bize biraz ve özellikle de az önce bahsetmiştim sintigrafide soğuk nodül ise ve tek nodül ise kanser riski var. Tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi yapıyoruz ve biyopsi sonucunda da kötü hücreler geldiğini görürsek burada tedavi şeklimizi cerrahi olarak planlamamız gerekiyor. Cerrahide de eğer kötü olduğunu biyopsilerle gösterdiysek tiroid bezinin tamamen alınması şeklinde bir tedavi uygulamış oluyoruz. Cerrahinin dışında yapılabilecek nodüler guatrda bir diğer tedavi de radyofrekans ablasyon. Onu da size daha sonra daha ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Hepinize tekrar sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.